Evet arkadaşlar, kasaya sıvı soğutucuyu taktırmak için Vatan Bilgisayar'a geldik. İçerisinde Ryzen 5800X var. Bir önceki attığım shortta görmüşsünüzdür zaten. Kasa 85-90 dereceyi görüyor. Bu sefer de otomatikman drop giriyor kasaya. Vatan Bilgisayar'dan bir tane sıvı soğutucu aldık arkadaşlar. Daha sonra bu kasaya sağ olsun Burkut kardeşim takacak. Evet arkadaşlar, video çekimlerine tabii ki devam. Şu anda sıvı soğutucu bağlanıyor. Vatan Bilgisayar'dayız. Sevgilerle.
Ne?
Yeni ters kasa videosu yolda.
Ters oldu lan bu.
Evet, ters çünkü kasa da ters.
He. Böyle bağlayacağız.
İşte he, aynen egzoza gelecek. Şu alana sığar diye ümit ediyorum. Ki sığar bence.
Sar sar. Boş çok.
Kasa ters arkadaşlar, bakın. Ön yüzü burası. Şura yan tarafı. Şura anakart. RAM'ler normalde nerede olması lazım? Normalde